Arkadaşlar kuş indi. Telefon çaldı o sırada. Çekemedim inişini. Sakın demeyin kuş kondu da çekmedi yani. <laughs> İnişini özellikle atacağım sizlere.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Evet. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Kuşumuzu attım, böyle bir küçük bir video. Video çekeyim dedim sizler için de. Bu ara çok berbat durumlarımız var. Yani 3 gün önce 4 kuş aynı anda gitti. Yani burada bir küçük bir atmaca var. Çok felaket zorluyor bizi. Yani çaresine de bakamadık henüz. Bir hafta içinde 7 tane kuş gitti. Bunların ikisi hazır tekte eke kuştu. İkisi de yavruydu. Diğer ikisi çok önemli, üçü çok önemli kuş değildi ama onlar da gitti yani neticesinde. Yani sezon bitti aslında da biz zorluyoruz, sınırları zorluyoruz. Hani şurada şöyle kuşları salıp bırakamıyorum. Yerde kuşun üstüne çöküyor. <clears throat> Böyle tam oyun sırasında kuşa çok saldırıyor burada. Tabii kuşu da bozuyoruz. Yani şu an havada bir bu yavruyla birkaç tane daha eke kuşum var. Yukarıda hazır eke kuşlarım var. Şu an kanatlarını dizmiş. Yani onun korkusunu onları da aşağıya indiremedim. Gel bakayım. Yani bir anlamı olmayacak. İndireceğim heba olacak kuş. Biraz böyle geri çekilmesini bekliyorum. Ya halledip devam edeceğiz ya da bekleyeceğiz geri çekilsin. Havalar da tutmuyor yani. Her gün de itmana kuş atamıyoruz. Bu hayvanı da itmana atamadım bir türlü. Yani en son o size video çektiğim günü uçmuştu. Şimdi öyle attım havaya. İniş videosu çekeceğim diye size söz verdiğim geldi aklıma. Bari dedim uçumuyla birlikte çekeyim.
Hem uçumunu çekmiş olurum. Gel bakayım kızım. Aferin. Biraz dinlenmek yaramış gibi aslında. Biraz yatırdı. Kuşu nefes veremedik. Biraz antrenmansız olduğundan erken de inebilir. Aslında böyle düzenli idman versem güzel işler yapacak hayvan. Diğerlerine yüklendik. Onları atmacaya verdik. Aferin kızım. Bayağı zorladı biraz yatırdığım için. Şimdi inme zorluğu yapıyor. Yaklaşık bir 35-40 dakikadır da havada. Nefessiz olduğu için hayvan zorlanıyor. Hayvan bayağı yoruldu. Evet. Son anda kendini içeri attı. Neyse, inişte böyle çekmiş olalım. Bayağı bitirdi kendini yani, şuraya düşecekti az da. Nefessiz normal yani, yapacak bir şey yok. Bunlar olabilir.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always